Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle ister kahvaltıda ister börek çöreklerde kullanabileceğiniz zeytin ezmesi hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Zeytin ezmemiz için ben yaklaşık 1 kilogram zeytinin çekirdeklerini çıkardım. Geçen yıldan kalmış kırma ve dilme zeytinlerim vardı. Onları kullanacağım. Çekirdeklerini çıkarttığım zeytinlerimi rondomuzun içine alalım. Blender'dan da geçirebilirsiniz veya mutfak robotundan da geçirebilirsiniz. Zeytinlerimizi güzelce pürüzsüz bir şekilde ezmemiz gerekiyor. Üzerine 3 sarımsak alalım ve robotumuzdan geçirelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekelim zeytinlerimizi. Zeytinlerimizi güzelce ezdik. Rondodan geçirdik. Kıvamı bu şekilde. Şimdi bir kaseye alalım zeytin ezmemizi. Kahvaltılarda ekmeğin üzerine sürmelik harika bir lezzet olacak. Tuzlu kurabiyelerde, çöreklerde, poğaçalarda da kullanabilirsiniz bu zeytin ezmesini. Şimdi zeytin ezmemizin üzerine baharatlarını koyacağız. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Yarım limonun suyunu ilave edelim öncelikle. 2 yemek kaşığı nar ekşisi ilave edelim. Ve 5-6 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edelim. Birer tatlı kaşığı dolusu da pul biber, karabiber, kekik ve nane ilave edelim. 1 çay kaşığı da kimyonumuz var. Onu da ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Zeytinimiz tuzlu olduğu için tuz koymuyoruz. Siz tuz oranı azsa tuz ilavesi de yapabilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Ve hazırladığımız zeytin ezmesini kavanozlara dolduralım. Benim bir kavanoz zeytin ezmem çıktı. Şimdi zeytin ezmemizin üzerine biraz zeytinyağı gezdirelim. Üzerini tamamen zeytinyağı ile kaplayalım ve ağzını kapatalım. Zeytin ezmemiz hazır. Bu şekilde buzdolabında sakladığınızda yaklaşık bir ay tazeliğini koruyacaktır zeytin ezmesi. Şimdi hemen bir dilim ekmeğin üzerine sürüp size kıvamını da göstereceğim. Kahvaltı sofralarında gayet yakışan bir lezzet oldu. Poğaçalarda, tuzlu kurabiyelerde de alternatif bir lezzet olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde kahvaltılarda da hazırlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.